Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun süredir size video çekemiyordum. Bugün fırsat bulabildim. Şu an elimde görmüş olduğunuz sukulent Sedum Burrito yavaş yavaş tomurcuklandı. İnşallah çiçeklerini açtığı zaman da sizlerle paylaşmayı istiyorum. Şöyle bakalım diğer türlerimizi. Biliyorum özlediniz belki video çekmeyi ama yoğun bir dönemden geçtik çalışma hayatımda. O yüzden videolar biraz gecikti. İnşallah düzenli olarak da videolarımızı sizlerle paylaşmayı planlıyorum. Bunlar Aloe Cosmo. Kendi ayırdığım yavrulardan yetiştirdiklerim. Yine Gasteria, Crassula. Şurada da leopar desenli bir kaktüsüm var. Bir arkadaşım hediye etti. Teşekkür ediyorum kendisine de. Hemen bir alt kat inelim. Yine aloe veralarımız ve türleri bu şekilde arkadaşlar. Birçok yavru var. Ve özellikle de şu arkadaştan gına geldi. Sürekli yavru yapıyor. Her yıl bir tane anaç bırakıyorum ve yavruluyor. Burada ayırdığım birkaç sukulentim var. Springtime'ım daha çiçek açmadı. Bu şekilde şu arka tarafı da gösterelim size. Hemen şöyle. Şöyle yapraktan yatırdığım krispitlerim vardı. Yavru vermeye başlamışlar. Bakalım yetiştirebilecek miyiz yapraktan? Yine kendi yavrularım, ayımyumlarım. Bu şekilde. Bunlar özel tür sukulentlerim. Yurt dışından gelme. Şu da kellesini almıştım bir önceki videoda. Hatırlarsanız. Bunu ekmiştim. Echeveria Mina. Crispit dedikleri. Şu şekilde. Coloratum. Yine yine bir eçe. Şu şekilde. Bu da özel tür arkadaşlar. Instagram sayfasından Astro Kaktüs ve Sukulent'ini aldım.
Bu şekilde. Bunlar yeni aldığım türler. Daha önce sizle karşılaşmadılar. İlk defa videoya çıkıyorlar. Şu gördükleriniz arkadaşlar hepsi Kore türleri. Şu da özel bir tür, çekilişten kazandım. Hepsi özel tür arkadaşlar bu kısım. Yeni temin ettim bunları da. Astro, Kaktüs ve Sukulent adlı Instagram sayfasından. Şu da özel tür, bakalım bunu nasıl yetiştireceğim. İnşallah güzel bir şekilde büyür. İstanbul'da hava kar yağışlı oldu bu gece. Biraz yüksek yerlerde kar gözüküyor ama hala güneş var. Bu sene kar bizi istemiyor. Biz onu istesek de. Ve burada az önce kargo açılımını yaptığım özel tür sukulentlerim var. Kimden aldım? Tabii ki de Aysel'in Çiçekleri ve Damla Çetin hanımefendiden. Instagram'dan canlı yayına katılaraktan temin ettim. Şu tırnaklı türe özellikle bayıldım. Çok güzel. Kırmızı kırmızı tırnakları var. Harika bir formda ve sapasağlam geldiler. Şunun adını da unuttum. Damla söylemişti canlı yayında ama. Şu şekilde devasa büyük. on üç saksılar da herhalde bayağı büyük yani. Gayet de uygun fiyatları. Şu şekilde arkadaşlar. Şunun güzelliğine bakar mısın? Kırmızı atları. Yani İzmir'de üşümüş. Buradan da bebek vermiş. Gayet formlu ve bakımlı. Şu da güzel bir tür. Dikkatimi çektiği için aldım bunu da. Şu şekilde. Buradan Vehibe'nin Renkli Bitleri, Bitkileri kanalına da selam olsun. Sayesinde artık Aysel Hanımlardan alışveriş yapıyorum. Onun önermesi sayesinde. Çünkü çok güzel paketleme yapıyor. Bu şekilde arkadaşlar. Hadi diğer balkona geçelim. Evet, şimdi arka balkona geldim. Şu güzel Echeveria Mars'ımı da yine Astro Kaktüs Sukulent'ten aldım. Şu kızımı da yine Aysel'in çiçeklerinden temin ettim. Bu şekilde arkadaşlar sırayla sizlere sukulentlerimi göstermek istiyorum. Dışarıdan biraz ses geliyor fakat engel olamıyorum, kusura bakmayın. Odun kırıyorlar.
Şu şekilde. Letizya'm bayağı bir çiçek tomurcuğuna ulaştı. Süper Boom'um da aynı şekilde. Şu şekilde göstereyim hemen. Bakın pembeli kızım. Camları bu gece kapattım. Don olabilir belki diye. Şu şekilde yine krasulam, para çiçeğim meşhur. Bu şekilde. Şöyle yavaş yavaş göstermeye çalışıyorum ki net görün. Bunlar yine beş buçukluk saksı olanlar. Şu güzel kızımı da yine Astro Kaktüs'ten aldım. Ve bunlar da bugün geldi. Özel tür Kore'den gelme. Yine Astro Kaktüs ve Sukulent'ten temin ettim. Şu şekilde dikilmeyi bekliyorlar. Şu an toprağım yok. O yüzden biraz bekleteceğim. Şu şekilde. Şu rengin güzelliğine bakar mısın? Özel tür. Şöyle bakın. Ve farklı diğer bir tür bu da. Biri Angel Snow diye geçiyor. Diğeri de farklı bir tür ama ismini şu an ezberleyemedim. Şu şekilde. Hemen bir tane daha var. Şu güzel kız. Bitti mi? Tabii ki bitmedi. Bir tane daha mevcut. Şöyle odaklasaydı iyiydi. Odaklamıyor galiba. Bu şekilde. Bir diğer türüm de şu. Yine bunu da odaklamadı. Bu şekilde arkadaşlar. Bu hobi biraz pahalı bir hobi. Yani fazla kaptırmayın kendinizi. Ben bu aralar <laughs> bayağı kaptırdım. O yüzden frenleyin kendinizi. Bakalım ben ne yapacağım. Ne kadar dayanabileceğim. Bu şekilde. Şu çiçeğim de <clears throat> Şu çiçeğim de Bir Dünya Kaktüs kanalından e, en güzel çiçek yarışması mıydı? Hatırlamıyorum tam olarak ama oradan kazanmıştım. Birinci olmuştum. Şu çiçeğim de aynı şekilde Emine Hanım'ın yarışmasından. Şu da yine Emine Hanım'ın yarışmasından kazandığım. Yine şu arkadaşım da o şekilde yarışmadan kazandım. Bir diğer türüm de şu Variegata tesbih ve şu arkadaki üçlü kardeş. Bunları da Emine Hanım'dan almıştım, yani yarışma sonucunda kazanmıştım. Bu şekilde arkadaşlar şöyle. Birçok türüm çiçek açıyor. Boyuna bakmadan çiçek açanlar da var tabi şöyle. İşte bu çiçekleri tazeyken ben kesiyorum. Yani benim kendi gözlemlerime göre çiçeklerini açtırdığım zaman bir müddet sonra o çiçek, çiçek sapı odunsu yapıya ulaşıyor. Kestikten sonra da kuruyup ana gövdeye hastalık götürüyor veyahut da kuruma yaptırıyor diye düşünüyorum. Öyle. Şurada Albert Bey'imiz de yavruları var, iki tane galiba altında, tam görünmüyor. Şunun başına gelmeyen pişmiş tavuğun başına gelmedi. Çürüdü, düştü, kırıldı, tekrar çürüdü, yine düştü, kırıldı. En sonunda iki tane yavru verdi. Echeveria Lolo. Şöyle biraz şöyle çekeyim size yine. Bu şekilde arkadaşlar. Tekrardan özür diliyorum sizlerden. Videolardan uzak kaldınız. Yani çalışma hayatımdan dolayı anca vakit bulabiliyorum. Sadece izin günlerimde genelde çekim yapabiliyorum. Ve ben bir Banvit personeliyim. Bilginiz olsun. Beni izlemeyi ve kanalıma abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın. Herkese çok teşekkür ediyorum videomu izlediyseniz. Allah'a emanet olun.